Tepebaşı Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen toplantıda Sivrihisar Eğitim Vakfı Başkanı iken Şubat iki bin yirmi birde hayata gözlerini kapayan Naci Şakar anıldı. Toplantıya Başkan Ataç'ın yanı sıra Eskişehir Küçük Millet Meclisi bünyesindeki sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve Naci Şakar'ın eşi Sevgi Şakar, çocukları Ahmet ve Semih Şakar'la torunu Emre Şakar katıldı. Katılımcılara hitap eden Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Şakar'ın kaybından duyduğu üzüntüyü ifade etti.
Bugün gerçekten önemli bir gün. Üzüntülüyüz ama e, Naci abimizi anmadan da yapamayız. Bundan sonra da bu anma törenleri e, vakıfla, dostlarıyla beraber sürecek tabii. Dernek, Sivrihisar Derneğimiz de bu e, içinde olacak. E, ben öncelikle Sevim Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel günü hazırlaması, anması ve birlikte olmamızı sağladığı için kendisine çok e, teşekkür ediyorum. E, Naci abi <clears throat> tabii çoğunuz tanıyorsunuz ama bazı şeyleri var, söylemeden geçemeyeceğim. E, tabii Sivrihisar doğumlu olduğundan dolayı e, Sivrihisar e, sevgisi bir başkaydı. Ama tabii, tabii daha sonra e, bugünlere e, gelince, Eskişehir'e gelince Eskişehir sevdası başladı. Ee, Eskişehir sevdasıyla beraber Devlet Demiryolları'ndaki e, meslek lisesindeki öğretmenliği onun için çok önemliydi. Uzun yıllar e, orada öğrenci yetiştirdi.
Naci Şakar anısına hazırlanan video görüntülerinin de izlendiği programda daha sonra katılımcılar merhum Şakar'la ilgili duygu, düşünce ve anılarını paylaştı. Oğlu Sivrihisar Eğitim Vakfı Başkanı Bekir Kalır, Saadet Partisi Eskişehir İl Başkanı Fesih Bingöl söz alarak Şakar'ı anan konuşmalar yaptı.
Bayrağı teslim aldım. Ee, vakıfla tanışmam Naci abinin sayesinde oldu. Ee, o vakfa üye olur musun dediğinde hemen kabul ettim. İlk yönetim kurulunda da kendisi beni yönetime alarak e, başkan vekilliğini yapmıştı. Birlikte tam yedi yıl birlikte çalıştık.
Şahsım adına soğukkanlı olarak bilinirim etrafımda. Ama ne zaman babamı kaybettim, ondan beri biraz duygusallaştım. Kusura bakmayın. Şimdi e, öncelikle öncelikle e, Naci Şakar'ın e, üç kuşak birlikte olduğu, hani sevgili annem, hayat arkadaşı, oğulları ve e, son kuşak olarak da e, torunu burada, Emre burada. Emre onun E, ilk ve e, temsilci olarak Şakar temsilciliği vereceği ilk evladıydı, ilk torunuydu. E, hepimiz buradayız ve e, bizler onu çok seviyoruz, çok sevdik, seveceğiz de. E, ama sizler de biliyorum ki e, Naci Şakar'ın e, çok sevdiği, çok değer verdiği bir e, topluluksunuz. Hepinizden öyle e, bahsediyordur ki her e, toplantı sonunda, yapmış olduğunuz toplantılar sonunda inanın evde bir kritiğini yapıyorduk biz de. E, ben de e, aslında e, sivil toplum örgütlerinde görev alıyorum. Ben de e, sosyal hayatta e, babamın e, çizdiği yolda e, bir takım e, hizmetler yapmaya çalışıyorum.
Naci abimi gerçekten on yıldan beri tanıyorum. Bizim kendi ofisimiz onun Sivrihisar Eğitim Vakfı'na yakın bir yerdeydi. Muhtemelen her gün aynı sabah karşılaşıyorduk aynı saatlerde. Dolayısıyla ben de Eskişehir Küçük Millet Meclisi'nde bulunduğum dönemlerde gerçekten kendi fikirlerinden istifade ettim. Onun duruşu çok önemliydi. Yani özellikle yaptığı konuşmalar, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili ifade ettiği şeyler gerçekten beni çok etkilemişti. Ama ben cenazesine katılamadım. Onun üzüntüsünü yaşıyorum. Ayrıca da Ahmet Başkanımız ifade etti. Melih Savaş Bey Başkanımız da son dönemde hastanede olduğu dönem ben eşimle birlikte tedaviyle ilgili oradayken kendisini gördüm. Biraz sinirliydi. Dışarıya doğru çıkarken kendi arkasından bağırdım. Melih abi, Melih abi dedim, duymadı beni. Keşke biraz daha gayret gösterip kendisi konuşabilseydim. Konuşamadım. Hep bu özlemi yaşıyorum. Tabii iyi insanlar beyaz atlara binip gidiyorlar. Bunu söyleyelim. Hayat her şeye rağmen çarkını döndürmekte. Biz de bu çarkın dişleri arasında ezilmeden, taviz vermeden hayatımızı idame etmekle yükümlüyüz. İyi insanlardan güzel bahsetmek gerçekten çok önemli. Dolayısıyla Naci Şakar abimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine tekrar buradan başsağlığı diliyorum. Ama biz tabii bir siyasi partinin ben temsilcisiyim. Gerçekten o dönem kendisinin ifade ettiği şeyler bana yol göstermişti. Ülkemizde, ekonomide, dış politikada, siyasi hayatta, eğitim alanında her şeyde Türkiye tıkanmış bir durumda. Dolayısıyla bu tıkanıklığı aşmakla ilgili onunla benim görüşlerim birebir örtüşüyordu. Dolayısıyla Eskişehir Küçük Millet Meclisi'nin hem Eskişehir'imiz için hem ülkemiz için gelecekte yapacağı çalışmaların çok önemli olduğunu ben buradan ifade etmek istiyorum.